Hoş geldin ya Gofret. Allah'ım. Allah'ım. Gel bakalım şimdi. Birincisi, kulağı aşağıda olan ırkların en büyük dezavantajı maalesef. Burada süreklilik bir anaerobik ortam var. Burada da yani kulakta enfeksiyon ihtimalleri yüksek. Kulağı şöyle açıp havalandırmanız bu konuyla alakadar en efektif çözümlerden biri. Ha, ömrü boyunca hiç olmayacak diye bir şey yok. Maalesef olacak. Bu çünkü onun predispoze hastalığı. Yani yatkınlığı olan. Yani kulaktan çok çekiyor çocuklar. E, kalçadan, dizden muhakkak ameliyat oluyorlar. Bilgin olsun. Uzun vadede bunlar karşımıza çıkabilen mevzular. Ama dediğim gibi biz bunları ne kadar ertelersek, ne kadar böyle zamanda yaparsak bizim için daha önemli. Tipe bak ya. Sen çok tatlısın ya. Sen çok tatlısın. Gofret, gofret. Öpücük ver. Öpücük ver, öpücük, öpücük. Allah'ım, Allah'ım. Allah'ım, Allah'ım. Güzelliğe bak ya. Allah'ım, Allah'ım. Lan ben seni yerim ha. Hey. Oh. Şimdi e, bütün memelilerde, buna insanlar da dahil, e, ilk doğduklarında testisler kesede değildir. Skrotum denilen kesede değildir. E, kasıkların içerisinde bulunur. İnguinal kanalda bulunur. Hani o daracık doğum kanalından çıkarken bacakların arasında ezilmesin, testisler zarar görmesin diye bu bir fizyolojik olaydır. Henüz daha düşmeyen var. Tamam mı? Senden sadece şunu yapmanı rica ediyorum. Şöyle inguinal bölgeye masaj yap. Aşağı doğru. Yani iki parmağınla aşağıya doğru şöyle. Aklına geldikçe biraz bir masaj yaparsan hani testislerin düşmesine yardımcı ol ki. Çünkü eğer şeyse hani testisler keseye düşmezse çocuk istediğinde maalesef e, bu çocuk hani e, aldığı sıfat verimsiz döl oluyor.
Tamam.
Hani e, eğer şeyse de kısırlaştırmak istediğinde de hani diğeri kadar basit değil, biraz daha komplike bir operasyon olabiliyor. Dişilerde olduğu gibi. Bir de şöyle bir şey var. Gofrette e, gözün etrafında çok kıl var. Tamam mı? Lütfen her gün göz temizliği çok çok önemli bir şey.
Neyle yapmalıyım bunu?
Borik asit çözeltisi, üç gram borik asit, yüz milim distile su. Veteriner kliniklerinde var. Ben sana verebilirim. Şöyle gözüne birkaç damla damlatıyorsun.
Tamam.
Damlattıktan sonra gözünü aç kapa yapıyorsun. Ondan sonra şöyle kılların yönüne doğru, buradan bu tarafa, buradan da aşağıya doğru şöyle temizliyorsun.
Ha, tamam. Hadi bak.
Tamam mı?